blutv, Netflix'in Türk dizilerine göre daha karanlık ve daha ciddi işler yapıyor. Ama aşağılık kompleksinden midir nedir? Nedense insanlar sadece Netflix'in yaptığı şeylerle ilgileniyor ve Netflix'ten bir kişiymiş gibi bahsediyor. Ancak blutv'de, Netflix'te dizi yapması için bu konuya hakim insanlara para ödeyen iki şirket. Açıkçası 20 Eylül 2020'de başlayan ve her hafta bir bölümü çıkan yeni blutv dizisi Yarım Kalan Aşklar'ı çok merak etmiyordum. Diziyi öylesine açtım ve ilk bölümü keyifle izledim. Başrollerini Dilan Çicek Deniz ve Burak Deniz'in paylaştığı dizi, insanların garip bir şekilde kör olmasını araştıran bir gazetecinin ölüp başka bir bedende yeniden uyanmasını anlatıyor. Durum başta trafik kazası gibi gözükse de sonra bunun bir cinayet olduğu anlaşılıyor. Yakışıklı, karizmatik, çalışkan ve hırslı olan gazeteci bir anda herkese borcu olan leş, polisliğin yüz karası birinin bedenine geri gelip kendi cinayetini çözmeye çalışıyor. Dostumuz bir yandan da geri döndüğü bedenin sahibinin başındaki belalarla uğraşmak zorunda. Ben ilk bölümlerde diziyi Quantum Leap dizisine benzettim. 90'larda TRT'de yayınlanan dizide karakterimiz farklı konuları çözmek için sürekli birinin bedeninde uyanıyordu. Dizi haftalık çıktığı için ilk bölümleri sevsem de bir eleştiri videosu yapmak istemedim. Çoğu blutv dizisi ilk bölümde beni etkilemiş ancak ilerledikçe o veya bu şekilde kötüleşmişti. blutv, Game of Thrones tarzı her hafta çılgın olaylar içeren bir dizi çıkarsa anlayacağım. Ama böyle bir durum da yok. Nedense hep iyi bir açılış, sonra da kötü bir kapanış oluyor. Çoğu dizilerin ikinci sezonunun olmaması da ayrıca üzücü. Peki Yarım Kalan Aşklar nasıldı? Benim için harika başlayan ama hiç harika bitmeyen bir diziydi. Yarım Kalan Aşklar bir polisiye komedi ve ilk bölümleri çok keyifli. Bazı yerlerde çok güldüm. Burak Deniz iyi ve komik oyunculuğuyla diziyi taşıyor. En iyi yazılmış karakter de onun karakteri. Dilan Çiçek Deniz'in karakteri ise aşırı klişe. Dizi kendini fazla ciddiye almıyor ve yer yer karakterlerin içinde bulundukları durumlarla epey dalga geçiyor. Zaten Yarım Kalan Aşklar günümüz Türkiye'sinde değil de alternatif bir evrende geçiyor gibi. Bu evrende gazeteciler klişe Amerikan filmlerindeki gibi haber kovalıyor. Bu durum şu sıralar ülkemizde çok gördüğümüz bir şey değil. Ancak iyi ilerleyen dizi son 3-4 bölümüne doğru üzmeye başladı. Olaylar sürekli birbirini tekrar etmeye başladı ve olaylar ciddileşti, mizah dozu azaldı. Oysa dizinin ilk bölümlerinin en iyi tarafı hayli ciddi olan şeyleri bile mizahla bize sunmasıydı. Yani burada sorun olan aslında dizinin ciddileşmesi de değil. Ciddileşince klişe ve sıkıcı bir hal alması. Ayrıca dizinin süresi bir saat olsa bile bazı yerlerde tempo düşüyor ve yer yer uzun hissettiren bölümler oluyor. Bu arada geçen gün 10 dakika Kırmızı Oda'ya baktım. İyi.
Çok psikolojik. Harika olmuş psikolojinin konu alınması. Türkiye'de hep aynı şeyler işleniyor evet. Ama 10 dakika boyunca normalde 40 saniyede anlatılabilecek bir hikaye ne kadar önemli şeyler anlatırsa anlatsın ben o şeyi izlemem. Bu da böyle bir yorum. Yarım kalan aşklara dönelim. Dizi kesinlikle herkesin izlediği Atiye ve Protector gibi dizilerden iyi. Onların ilk sezonunu bitirebilme başarısına ulaştıysanız bu dizinin ilk bölümleri size şaheser gibi gelecektir. Benim size tavsiyem ya diziyi 5. bölümde bırakın ya da ilerleyen bölümlerde iyi bir şey olmayacağını kafanızda bir yere not edin. Dizi 2 sezon olsa ve bu can sıkıcı konular biraz daha toparlansa yarım kalan aşklar yerli internet dizileri arasında en iyilerden olabilirdi. İlk 5 bölüme hala en iyilerden biri gözüyle bakabiliyorum. Ama bunu sezon için yapamıyorum. Bence dizilerin genel problemi çoğu yazarın diziyi yazarken finali düşünmemesi. Filmlerde özellikle finallere daha çok önem veriliyor ama diziler tutarsa devam ederiz mantığıyla yapıldığı için finaller aynı önemi taşımıyor. Game of Thrones'un finali kötüydü ama 3. sezondan rastgele bir bölüm açıp izleseniz aşırı keyif alabilirsiniz. Şimdi diziyi izleyenler için finali nasıl bu kadar kötü yaptıklarını spoilerlı bir şekilde konuşacağım, haberiniz olsun. Dizi finalde çoğu soruyu cevaplamıyor. Mesela neden yarım kalan işler dairesi sadece bir bölümde gözüküp yok oldu anlamıyorum. Kadir'in neden aslında Ozan olduğunu açıklamasına izin verilmiyor. Ozan gerçekten yarım kalan işini böyle mi çözdü? Son bölümlerde fabrika konusuyla bu kadar oyalanmak yerine bence yarım kalan işler dairesine daha fazla zaman ayırabilirlerdi. Bu haliyle ilk bölümleri atlattıktan sonra sadece gizem çözmeye çalışan bir çiftin çok da merak edilmeyen hikayesini izliyoruz. Biz ilk bölümde Kader'in intihar ettiğini görmüştük. Finalde bu sahneyi önemliymiş ya da bilmiyormuşuz gibi tekrar gösterdiler. Dizi sadece final yapmak için final yapmış gibi.